Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün BİM'e geldim ve sizler için temel gıda ürünlerini çekmek istedim. Bakalım ne gibi indirimler var, ne gibi ürünler var. Hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, şu anda BİM marketlerde turna yağı. Şöyle göstereyim, turna yağını göremedim. Abalı yağı var arkadaşlar. Bir de turna yağları. Bunlar indirimde, bilginiz olsun. 2 kiloluk yağlar. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatı da 2 litresi 70 liradan 67 lira 50 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Abalı ve turna yağları. Burada ise şöyle Sole markasının ayçiçek yağları var. Bunlar da 1 litre, fiyatları 34 lira 50 kuruş. 1 litrelik arkadaşlar. Burada ise Sole markasının 2 litrelik yağları var. Bunların da fiyatları 69 lira. Burada ise şöyle göstereyim sizlere. Yudum markasının ayçiçek yağları var. Bunlar da 2 litre oluyor. Fiyatları ise 78 lira 900 kuruş. Burada ise şöyle turna yağları var arkadaşlar. Bunlar 2 litre, 3 litrelik pardon. Fiyatları 99 lira. Burada ise şöyle Sole markasının ayçiçek yağları var. Bunlar 5 litrelik, fiyatları 155 lira arkadaşlar. Evet, burada ise Sırma markasının ayçiçek yağı var. Bunlar da 5 litrelik, fiyatları 159 lira. Turna markasının pamuk yağı var. Onun da fiyatına bakalım. Fiyat 165 lira arkadaşlar. 5 litrelik turna yağının şöyle 5 litrelik yağları var. Bunların fiyatları 159 lira. Abalı markasının ayçiçek yağları var. Şöyle 5 litrelik arkadaşlar. Bunun da fiyatı 159 lira. Evet, burada ise şöyle Sırım markasının ayçiçek yağları var arkadaşlar. Pardon, zeytinyağları var. Natürel sızma zeytinyağları 1 litrelik. Fiyatları 59 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle 2 litrelik zeytinyağı var arkadaşlar. Sırım markasının. Bunların da fiyatları 107 lira 50 kuruş. Yudum Ege'den şöyle 1 litrelik yağlar var. Bunların fiyatları ise 49 lira 90 kuruş bir fiyatı var. Evet, BİM'e de şeker gelmiş arkadaşlar. Burada ise Türk kat pancardan üretilmiş şekerler var arkadaşlar. Bunlar da 5 kilo. Fiyatları ise 109 lira.
Evet, burada ise şöyle efsane unlar var. Bunlar da 2 kilo arkadaşlar. Fiyatları 22 lira 90 kuruş. Şöyle 2 kiloluk unlar. Burada ise şöyle efsane 5 kiloluk yağlar var. Bunların da fiyatları 49 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Burada ise Alpa unlar var. Bunlar da 5 kilo arkadaşlar. Fiyatları 48 lira 50 kuruş. Evet, burada ise şöyle Berk markasının Oba Ceylon çayları var. Bunlar Seylan çayları olarak da geçiyor. 400 gramlık fiyatları 65 lira. Burada ise şöyle Tirebolu markasının siyah çayları var. Filiz siyah çay. Bu da 1 kilo oluyor arkadaşlar. Fiyatı 35 lira. Burada ise şöyle Efor markasının çayları var. Bunlar da klasik. Rize çayı 1 kilo. Fiyatı 47 lira 50 kuruş. Burada ise Çaykur Kamelya siyah çayı var. Bunlar da 1 kilo oluyor. Fiyatları 55 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle Berk markasının harman çayları var. Bunlar da şu anda fiyatları 41 lira 50 kuruş arkadaşlar. Burada ise şöyle Lipton Doğu Karadeniz siyah çayları var. Bunlar da 1 kilo oluyor. Fiyatları 54 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Çaykur markasının Rize Turist çayı var arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bunun fiyatı yükselmiş. 1 kilo fiyatı 69 lira 50 kuruş arkadaşlar. Burada ise şöyle Berk markasının Rize çayı var. Bunun da fiyatı 42 lira 50 kuruş. Burada ise Of çay Filiz Efsane siyah çayı var. Bu da 1 kilo oluyor. Fiyatı 54 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle göstereyim. Jumbo demlik poşet çaylar var. Berk markasının bunlar 5 bardak 5 çay oluyor. Her bir poşete bir çaydanlık için fiyatı 15 lira 75 kuruş. Of çay hazinem var arkadaşlar. Bunlar da 1 kilo oluyor. Fiyatı 33 lira 90 kuruş. Burada ise Berk markasının Tiryakin çaylarım. Bu da 1 kilo oluyor. 43 lira 50 kuruş. Burada ise Çaykuz tiryaki çayı var. Bunlar 1 kilo, fiyatı 68 lira 50 kuruş. Berk markasının şöyle filiz çayları var. 500 gramlık. Bunların da fiyatı 22 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle karali siyah çaylar var. Bunlar da 1 kilo oluyor ve fiyatı 56 lira. Burada ise Doğuş markasının çayları var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size, bunda 1 kilo oluyor. Fiyatları ise 54 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle Berk markasının bergamot aromalı siyah çayları var. Bunların da fiyatı 23 lira 50 kuruş. Bunlar 500 gramlık. Burada ise şöyle tomurcuk çaylar var arkadaşlar. 100 gramı fiyatı 8 lira 50 kuruş. Burada ise Doğadan ve Lipton bitki çayları var. Doğadan fiyatı 13 lira 50 kuruş. Lipton ise 7 lira 25 kuruş. Her birinde 20 adet var. Berk markasının şöyle bergamot aromalı poşet çayları var. 25 adet var içinde. Fiyatı ise 8 lira 75 kuruş. Burada ise şöyle Berk markasının demlik poşet çayları var. Bunlar da 25 adet. Fiyatı 11 lira 50 kuruş. Lipton'un şöyle demlik poşet çayları var. Bunlar da 48 adet var içinde, 39 lira 50 kuruş arkadaşlar. Burada ise şöyle bergamot aromalıymış arkadaşlar bunlar. Berk markasının şöyle demlik poşet çayları var. Bunlar da 48 adet. Fiyatları 19 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle bergamot aromalı olanı da var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, burada ise şöyle Saban markasının köftelik bulgurları var. Bunlar 1 kilo oluyor arkadaşlar. Fiyatları 12 lira 25 kuruş. Burada ise Saban markasının pilavlık bulgurları var. Bunlar da 1 kilo oluyor. Fiyatları 12 lira 25 kuruş. Burada ise Efsane markasının ithal ekonomik pirinci var. Bunlar da 1 kilo oluyor. Fiyatları ise 14 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle göstereyim sizlere. Efsane baldo pirinçler var. Bunlar birinci kalite. Fiyatları 20 lira 50 kuruş. Burada ise efsane Yasemin kokulu pirinçler var. Bunlar da 1 kilo oluyor. Fiyatları 22 lira 50 kuruş. Burada ise efsane yerli pirinci var arkadaşlar. Bunlar da 1 kilo oluyor. Fiyatları 15 lira 50 kuruş. Evet, burada ise şöyle efsane ekonomik ithal pirinci var. Bunlar 2,5 kilo. Fiyatları ise 35 lira 50 kuruş. Burada ise efsane yerli pirinç var arkadaşlar. Bunlar da 2,5 kilo. Fiyatları 37 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle göstereyim sizlere efsane yerli birinci sınıf baldo pirinçler var. Bunlar da 2,5 kilo. Fiyatı 49 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle Saban markasının beyaz nohutları var. Fiyatları 33 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle Saban nohutlar var arkadaşlar. Bunlar da 1 kilo oluyor. Fiyatları 22 lira 50 kuruş. Burada ise Saban markasının iri fasulyesi var. Fiyatı 23 lira 50 kuruş.
Var. Bu da ufak boyu oluyor. Fiyatı 22 lira, pardon 21 lira 25 kuruş. Burada ise şöyle Saban markasının yeşil mercimeği var. Bunlar 1 kilo oluyor. Fiyatı 25 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle kırmızı mercimekler var. Yine Saban markasının. Bunların fiyatları 22 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle Saban markasının bunlar yerli kırmızı mercimek oluyor. Fiyatları 23 lira 50 kuruş bir kilosu. Evet, burada ise Carbella markasının fiyonk makarnaları var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar 500 gramlık, fiyatları 5 lira 75 kuruş. Burada ise şöyle Carbella'nın burgu makarnaları var. Bunlar da fiyatları 5 lira 75 kuruş. Burada ise şöyle Filiz markasının burgu makarnaları var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da 500 gramlık. Fiyatları 8 lira 50 kuruş. Carbella markasının ince uzun makarnaları var. Bunlar da 500 gramlık. Fiyatları 5 lira 75 kuruş. Başka Filiz markasının ince uzun makarnaları var. Bunlar da fiyatları 8 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle Carbella'nın boncuk makarnaları var. Bunlar da 500 gramlık oluyor. Fiyatları 5 lira 75 kuruş. Tel şehriye Carbella markasının tel şehriyeleri bak pardon söyleyemedim. Bunlar da 500 gramlık, fiyatları 5 lira 75 kuruş. Burada ise Carbella'nın şöyle arpa şehriyeleri var arkadaşlar. Bunlar da 500 gramlık, fiyatları 5 lira 75 kuruş. Burada ise şöyle Filiz'in arpa şehriyesi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı 8 lira 50 kuruş. Burada ise Ekmekçik markasının şöyle mantıları var. Fırınlanmış mantılar. Fiyatları 9 lira. Burada ise ekmekçik yumurtalı erişte var. Ev yapımı tadında. Bunlar da Ekmekçik markasının fiyatı 9 lira 90 kuruş. Burada ise şöyle boncuk makarna var arkadaşlar. Burada ise Filiz markasının 500 gramlık fiyatı 8 lira 50 kuruş. Burada ise Pastavella markasının şöyle kalem makarnaları var. Bir bu çeşit var arkadaşlar. Bir de farklı bir çeşidi var. Onu göremedim. Fiyatı 8 lira 50 kuruş. Evet, burada ise şöyle kelebek makarnası var. Pastavella markasının bunlar da 500 gramlık. Fiyatı 8 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle Pastavella markasının Şöyle göstereyim sizlere. Makarnalar var. Bunlar da burgu oluyor. Fiyatı 8 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle Filiz markasının spagettileri var. 500 gramlık 8 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle göstereyim sizlere. Pastavella makarnalar var arkadaşlar. İnce uzun spagetti fiyatı 8 lira 50 kuruş. Evet, burada ise şöyle göstereyim sizlere. Carbella'nın şöyle spagetti makarnaları var. Bunların da fiyatları 5 lira 75 kuruş. Evet, burada ise şöyle göstereyim sizlere. Abdullah Efendi Türk kahvesi var. 100 gramlık. Bunların fiyatları 13 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle kuru kahveci Mehmet Efendi kahveleri var. Bunlar da 100 gramlık. Fiyatları 17 lira 50 kuruş. Burada ise VIP markasının VIP Gold çözülebilir kahvesi var. Bunlar da 100 gramlık oluyor. Fiyat 24 lira 50 kuruş. Jagos çözülebilir kahvesi var. Bunlar da 100 gramlık arkadaşlar. Bunların fiyatı 34 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle Nescafe çözülebilir kahvesi. Bunun da fiyatı 26 lira 90 kuruş. VIP markasının Klas şöyle kahvesi var. Bunun da fiyatı 19 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle göstereyim sizlere. VIP markasının beyazlaştırıcı kahve beyazlaştırıcı var. Bunlar da fiyatları bu 200 gramlık arkadaşlar. Fiyatı göremedim. 13 lira 50 kuruş. Burada ise üçü bir arada VIP markasının kahveleri var. Bunların fiyatı 1 lira 25 kuruş. Nescafe üçü bir arada var arkadaşlar. Bunlar tek içimlik böyle Nescafe Gold var. Bir de şöyle göstereyim. Onlu paket, onlu adet var içinde. Üçü bir arada, ikisi bir arada ve sütlü köpüklü. Bunlar da fiyatı 17 lira 50 kuruş. İkisi bir arada ve üçü bir arada fındıklı kahveler var. Bunlar da 1 250 gram, pardon 1 lira 25 kuruş. Evet, burada ise şöyle latteler var arkadaşlar. Bunlar hazır kahve. Bunlar da 1 lira 25 kuruş sizlere. Burada ise şöyle kağıt havlular var. Bolimi markasının bunlar iki katlı. 6 adet var içinde. Fiyatları ise 26 lira 75 kuruş. Burada ise tuvalet kağıtları var. Bunlar da 12 adet var içinde. Fiyatları göremedim arkadaşlar. Burada ise şöyle göstereyim. Tuvalet kağıtları var. Bunlar da 24 adet var içinde. Fiyatı 69 lira. Blumi'nin şöyle tuvalet kağıtları var.
Bunların da fiyatları bakalım ne kadarmış. 16 adet var içinde. Fiyatları 44 lira 50 kuruş. Evet, burada ise şöyle buzdolabı poşetleri var arkadaşlar. Bunlar yüzlü oluyor. Kurban Bayramı'ndan önce gerçekten de gerekli. Fiyatları 10 lira 50 kuruş arkadaşlar. Burada ise şöyle çöp torbalar var. Bunlar orta boy, küçük boy, büyük boy olarak geçiyor. Bunlar orta boyun fiyatı 11 lira 50 kuruş. Büzgülü şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da çöp torbaları. Bunlar kaç adet varmış bakalım. 15 adet var içinde. Fiyatı 16 lira 50 kuruş. Bakalım başka. Böyle bir de küçük boyları var. Bunların da fiyatı 8 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, burada ise şöyle Seymen markası reçelleri var. Bunlar 1,5 kiloluk. Fiyatları 30 lira. Şöyle portakal kabukları. Burada ise şöyle karışık narenciye var arkadaşlar. Burada ise vişne reçeli var. İlknur markasının 2 kilo fiyatı 48 lira arkadaşlar. İlknur reçelleri var. Bunlar da çilek oluyor. Bu vişne oluyordu arkadaşlar. 2 kilo fiyatları ise 48 lira. Burada ise şöyle siyah zeytinler var. Böyle bir de yeşil zeytin var. Şöyle göstereyim, soslu. Fiyatları 11 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle çizik zeytinler var. Yeşil zeytinlerin çizik olanı. Fiyatları ise bakalım ne kadarmış. Hangisininmiş? Evet, 14 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle göstereyim. İnci markasının zeytinleri var. Bunlar da fiyatları 17 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle kabil ve zeytinleri var. Bunların da fiyatı 23 lira 50 kuruş. Az tuzlu zeytinler var arkadaşlar. Fiyatı 35 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle İnci markasının kabile zeytinleri var. Şöyle göstereyim. Bunlar 2 kilo oluyor. Fiyatları 59 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle İnci markasının zeytinleri var. Bunlar 1 kiloluk, fiyatı 42 lira 50 kuruş. Burada ise farklı kabile zeytinleri var. Bunlar da 900 gramlık, fiyatı 49 lira 50 kuruş. Salley markasının şöyle çikolataları var. Bunlar 500 gramlık. Fiyatları 20 lira arkadaşlar. Perilla markasının kakaolu fındık kreması var. 400 gramlık, fiyat 21 lira 75 kuruş. Burada ise şöyle göstereyim. Findus Nuga. Bunlar da kakao fındık kreması 700 gramlık, fiyatı 55 lira 50 kuruş. Burada ise Nutella'nın 630 gramlık çikolatası var. Bunun da fiyatı 42 lira 50 kuruş. Sütlü kakaolu fındık kreması var. Salley markasının. Fiyatı ise 21 lira 75 kuruş.
Perilla markasının şöyle fındık krokanlı, fındıklı, kremalı 500 gramlık fındık kreması var. Bunun da fiyatı 33 lira 50 kuruş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize